Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi otobüsümüze gene bütün Five Nights at Freddy's karakterleri bindi ve yeni bir tane kardeşimizi kurtarmaya giderken bütün polisler peşimize takıldı. Bizi tanıdılar. Bizi tanıdılar arkadaşlar. Artık yeni Five Nights at Freddy kardeşlerimizden yenisi olan yeni Five Nights at Freddy kardeşimiz arkadaşlar, o sarı mı sarı, tatlı mı tatlı Chica'yı kurtarmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Tam tamına gideceğimiz yerde de arkadaşlar sarı böyle eskiden videoyu izleyenler bilir, sarı böyle mafya çetesi vardı. Gene o mafya çetesi şehre geri gelmiş ve Chica'yı kaçırmışlar ya. Burada yerde kaçırmışlar. Lanet olası polisler. Ateş etseniz oğlum siz ya. Sizin silahınız yok mu? Şunları vurayım bir dakika. Polisler, polisler geliyor, polisler geliyor. Bana makinalı lazım, makinalı. Bak bu tabanca güzel mi bakayım? Hop şöyle kafasına. Vuramadım ki kafasına. Kafasına. Oha bu ne lan? Oha tek attı, tek attı. Tabancayı beğendim. Tabancayı beğendim. Şuna tek atıyor mu? Vuramadım ki. Vuramadım ki tek atsın. Yok buna tek atmıyor. Buna tek atmıyor. O zaman revolver'e al bakayım. Oha vallahi o tek attı. Oğlum her yer... Bir dakika. Bütün kırmızı bültenle aranıyoruz şehirde. Bütün kırmızı bültenle aranıyoruz. Kardeşim geliyorum, merak etme, kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Arkadaşlar şu Five Nights at Freddy'slere baksanıza. Lan oturmuş şey yapıyorlar. Çay içiyorlar sanki ya. Bir silah verdi onlar da. Silahlarını çıkartıp bir ateş etmiyor insan. Şuradan dön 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 dön. Bir de polislerle arkadaşlar mafyanın olduğu yere gidiyorum. Fena katliam çıkacak. Gerçekten fena katliam çıkacak burada. Büyük savaşa hazır mıyız? Ben hazırım. Şöyle silahımı çıkartayım. Tamam. Silahımı çıkarttım. Büyük savaşa hazırım. Polisler, çeteler, Five Nights at Freddy. Bütün herkes birbirine şimdi ateş edecek. Kim kazanacak merak ediyorum. Çok merak ettim şu anda kim kazanacak. Lan beni bırak ya. Beni bırak. Nerede o Aha sarı çete burada. Lan sizi şeyi getirdim. Bak oğlum size. Aha polisler ateş etmeye başladılar. Lan lan dur, silah çek, silah çek. Allah burası iyice karışacak. Vurun bunları, vurun bunları. Evet arkadaşlar silahınız var değil mi? Silahınız var. Tamam şu polisi vur, polisi vur. Tamam fena fena çatışmaya girdim ha. Vallahi fena çatışmaya girdim. Uzun zamandır böyle çatışmaya da girmiyorduk. Şu polisleri bir etraftan temizleyelim. Şunu da vur, tamam. Lan sarıları vur, sarıları. Öncelikle mafyayı bitirmemiz lazım. Mafyayı bitirmemiz lazım. Bak polisler mi mafyalar mı anlamadım. Aa, siz bizi vuramazsınız oğlum, biz robotuz, biz robotuz. <laughs> Bize bir şey olmaz. Tamam. Şunu da vur. Oğlum birazcık saklanmamız lazım ama böyle açıkta ateş edersek bizi mahvederler. Şu polisler de bak onlar ateş ediyor. Polisler de onlar ateş ediyor. <laughs> Sarı mafya çetesi he. Şurada biri yok muydu lan az önce? Dur şurada biraz şey yapalım. Siperimi aldım. Şurada bir tane var. Oğlum mermi bitti. Bak bir tane mermim varmış. Tamam onu da vurdum. Onu da vurdum. Fox indir şunları. İndir şunları. Fena polis geldi. Fena polis geldi. Tamam şu burada iki tane mafya üyesi var. Onu da vurdum. Bir dakika şunu da vurmam lazım. O da gitti, o da gitti. Helikopter, helikopteri vur, helikopteri vur. Oğlum helikopteri bu silahla nasıl vuracağız? Şunu vurduk, onu da vurduk. Otobüsümüzü kaçırmasınlar, otobüsümüzü kaçırmasınlar.
Mafyanın işini bitirdik lan. Mafyanın işi bitti. Mafya tamam. Chica neredesin? Aha Chica orada. Vallahi Chica orada. Gel bakayım, şunu da vur. Bunu da vur. Tamam güzel. Chica geldim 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 geldim, merak etme. İyi misin? Kardeşlerin geldi. Ben Frost'um, gördüğünüz gibi Frost Freddy'yim. <laughs> Haha, bak kardeşlerin geldik oğlum. Beni takip et. Kendi sana bir tane silah vereceğim şimdi. Tamam, o makinayı aldın şimdi. Gel gel. Kardeşlerinle savaş. Kardeşlerinle savaş. Hepsini indireceğiz. Otobüse geri dönün. Otobüse geri dönün. Tamam, hepsini vurduk, hepsini vurduk. Ben şimdi bazukamı çıkartıp bu sarıların gene o bütün paraları burada. Bak bunları mafyaya getirdim arkadaşlar. Hala bana satışıyorlar. Tamam, orayı da vurduk. Mafyaların işini bitirdik. Lan oğlum arabanızı patlatırım ha. Polis molis dinleme. Vallahi indiririm. 7 tane roketim kaldı. Al bakayım helikopter sende. Helikoptermiş he. Al sen de. Bunu da aldın mı? Tamam. Tamam çok güzel. Herkes şeye geri gelsin. Otobüse geri gelsin. Aa bir dakika. Lan oğlum bana... Lan vursanız oğlum biraz, hiçbir şey yapmıyor bunlar ya. Hiçbir şey yapmıyor. Biniyorum otobüse, biniyorum. Herkes binsin, herkes binsin. Çabuk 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 çabuk. Ben sizi koruyacağım buradan. Koruyacağım sizi buradan. Oğlum ben silahımı çekemiyorum ki. Aha otobüs çalışmıyor. Otobüs çalışmıyor. Bir dakika, bu otobüsü tamir etmemiz lazım. Bu otobüsü tamir etmemiz lazım. Tamam tamam, otobüsü çalıştırdım, otobüsü çalıştırdım. Binin şimdi. Oğlum helikopter ne yapıyor? Helikopter ne yapıyor bu helikopter? Aha helikopteri çalalım, helikopteri çalalım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Lan haydi inin şundan, inin şundan, in şundan. Tamam geldim geldim. Aa helikopteri çalamadık bak son an. Gel şimdi helikopteri aşağı indir lan. Helikopteri aşağı indir. Aman yetişemiyorum ki. Yetişemiyorum. Lan sıkıp sıkıp durmayın, vallahi kafanızı kıracağım ha. Helikopter kaçtı, helikopter kaçtı. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hepimiz tekrardan geri binmemiz lazım otobüse. Bir dakika. Binin bakayım. Binin bakayım otobüse, bin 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 bin. Herkes binsin. Herkes binsin teker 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 teker. Teker teker koruyacağım sizi. Koruyacağım. Var mı? Nerede bunlar? Nerede göremiyorum ha. Bir tanesini gördüm. Polisler orada. Bir tane şunu vuracağım. Tamam. Biri gitti, biri gitti. Herkes bindi mi? Tamam. Chica kalmış. Chica kalmış. Mafyalar bunu nasıl ele geçirmiş ya? Chica şehre geldim ve seni ele geçirdiler demek ha. Bin bakayım. Chica kaldı. Aa Chica binemiyor mu? Ha biniyor biniyor. Tamam. Chica'yı da aldık. Şunu da vur. Her yerde polisler. Her yerde polisler. Lanet olsun, bindi mi? Aa Chica binemiyor. Hayır. Chica'yı bindiremiyoruz. O zaman bir tane polis SWAT arabası kaçırmamız lazım arkadaşlar. SWAT arabası bekleyeceğiz. Bir dakika. SWAT arabası. Aha şu araba tam bu araba olur. Bak bu arabaya binebiliriz. Bu arabanın lastikleri patlak ama sıkıntı yok. Binebiliriz buna. Şimdi binin, herkes binsin şimdi. Otobüsü bıraktık ya. Canım otobüsüm kaldı orada. Canım otobüsüm kaldı. Lan bunun lastikleri patlak ya. Dur bunun lastiklerini tamir edelim arkadaşlar. Bunun lastiklerini nasıl tamir edeceğiz? Şöyle bir dakika. Şöyle. Aha lastiklerini tamir ettim. Lastiklerini tamir ettim. Lan Toy Freddy gelsene. Bak işte ya. Bizi indirdiler. Bizi indirdiler. Lan aa polis bizi yakaladı. Lan polis bizi yakaladı. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa, ilk defa yakalandım arkadaşlar modlarda. Lanet olsun adamım. Polisler bizi yakaladı. Polisler bizi yakaladı. O zaman ne yapmamız lazım? Ben zaten polis merkezindeyim. Onları nezarethaneden kurtarmam lazım. Onları nezarethaneden kurtarmam lazım. Böyle bir şey olamaz. Dur. Arkadan nezarethaneye sızacağım şimdi. Arkadan nezarethaneye sızacağım. Geldim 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 geldim. Vay vay vay. Şimdi polislerden polis merkezinden kaçtım. Polisler beni yakaladı. Vallahi yakaladı. İlk defa polislere yakalandık. Aç lan kapıyı. Şimdi buraya sızacağım arkadaşlar. Kardeşlerimi kurtaracağım. Kardeşlerim geliyorum. Geliyorum. Burada biri var mı? Operasyon, operasyon. Lan bu polisler gene neden bize saldırmaya başladı? Allah Allah. Aa, Chica Bonnie ne yapıyorsun? Aa, bunlar kendileri kaçmış bile ya. Bunlar kendileri kaçmış bile. Çocuklar hemen kaçmamız lazım. Acil kaçmamız lazım. Vallahi bıktık. Bıktık bıktık. Hemen gidelim, hemen gidelim. Aa, 3 yıldız oldu gene. Gene 3 yıldız oldu. Lan hapishaneden kurtarayım derken bunlar hapishanede kendisi kaçtı bile zaten. Aa, polisler geldi gene. Bana SWAT lazım. Allah belanı vermeye. SWAT arabası lazım. Çocuklar yardım edin. Yardım edin. Ben kaldım lan. Çıkın oradan buraya gelin. Bir silahınız var o kadar. Oh, ateş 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 ateş. SWAT arabası, SWAT arabası, acil SWAT arabası. Arkadaşlar polisler az önce bizi nasıl yakaladı ya? Aha geliyorlar. Gelin lan. Gelin. Verin bana büyük silah ver. Ver bana büyük silah ver. La siz kime şey kuşku yapıyorsunuz? Oğlum bunun mermisi az ya. Şunu da sıkalım, bunu da sıkalım. Tamam. Sen de gel. Var mı başka artist yapan? Var mı başka artist yapan? Koşa koşa kaçabilir miyiz acaba? Yakında bir yerde sığınabileceğimiz bir evde yok ki ya. Şuraya gidebiliriz anca. Tamam. Koşarak buraya gitmeye çalışacağım. Eğer SWAT arabası denk gelirse arkadaşlar SWAT arabasına da bineriz. Zaten 3 yıldız zaten SWAT gelmiyor. Koş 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 koş. Kaçalım buradan. Aa, polis merkezinin önünde biri var. Memur bey, memur bey sizi vurdum ben. Kusura bakmayın. Tamam. Çocuklar takip edin. Güvenli eve kaçmamız lazım. Evet evet evet. Gel bakayım sen buraya. Güzel. İşini bitirdik, işini bitirdik. Lan. Lan oğlum vur şunu, vur şunu, vur. Oğlum vursanıza. Heh. Bir işe yarayın ya. Ateş edin birazcık. Tamam, 4 yıldız oldu. SWAT arabası her an gelebilir. O arabaya zarar vermeden işlerini bitirmemiz lazım. Onun da işi bitti. Onun da işi bitti. Çok güzel. Koş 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 koş. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bu ya pick-up lazım arkadaşlar bu kadar kişi bindirmek için ya da polisin FBI arabası lazım. Başka türlü yolumuz yok. Başka türlü yolumuz yok. Aha, SWAT geldi. Tamam. Lastiklerini vurmayalım. Bir dakika. Şunu da vur. Güzel. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Çabuk gel, çabuk gel. Herkes binsin şimdi. Herkes binsin şimdi. Polis molis yokken yakalanmayalım sonuna. Lan oğlum sen öldün öldün öldün. Hala niye sıkıyorsun? Hala niye sıkıyorsun? Binin şimdi. Çabuk bin, çabuk bin. Herkes binsin. Bin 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 bin. Hadi gidelim. Haydi buradan kaçalım. Tam bir şeyiz şu anda arkadaşlar. Oğlum mafya olduk lan biz. Hemen kaçalım, hemen kaçalım. Nereye kaçacağız ama bir dakika. Nereye kaçabiliriz? Tamam, gene aynı eve kaçabiliriz arkadaşlar. Gene aynı eve kaçabiliriz. Aha şu düşme, sakın düşmeyin. Sakın düşmeyin. Şu aradan geçersem bir şey olmaz. Aradan geçersem bir şey olmaz. Aman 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 aman, sakin sakin.
Şehirde var ya çok fena aranıyoruz ha. Şehirde çok fena aranıyoruz. Sakin olmam lazım. Bir dakika. Tamam dön. Buraya girebiliyor muyuz? Bu eve girebiliyor muyuz? Bir bakayım. Tamam girebiliyoruz. Evet bu eve girebiliyoruz. Bu ev küçük ev. Ve burada güzel saklanırız. Hemen gelin bakayım. Hemen gelin çocuklar. Polisler şu an bizi arıyor. Polisler şu an bizi arıyor. Gel bakayım, silahımı çektim. Tek tabancamı. Makinalımı. Gel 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 gel. Herkes eve girsin. Eve girin lan. Aa eve girilmiyor. Lan eve girilmiyor. O zaman Wilson'ın evine kaçacağız. Wilson'ın evine kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Gelin bakalım. Tekrar beni. Lan tekrar beni. Lan bir dakika bu. Kime şaka yapıyorsunuz lan? Ha gel bakayım. Tamam. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Arkadaşlar sahile gitmemiz lazım. Sahile gitmemiz lazım. Bu eve nasıl girilmez ya? Allah Allah. Yapacak bir şey yok. Tekrardan kaçacağız. Tekrardan kaçacağız. Şuradan dön. Aman aman. Lastiği vurdular ya. Lastik gitti ki. Lastik gitti. Lan oğlum çık. Ya da bir otopark falan. Bizim kurtulabilecek bir yere ihtiyacımız var. Kurtulabilecek bir yere ihtiyacımız var. Orası da neresi olabilir? Yolun üstünde belki otopark falan bulursak oraya saklanabiliriz. Tamam şuradan bir gidelim bakalım. Düşmeyin düşmeyin sakın düşmeyin. Abi düşmeyin iyi ki dedim ya. Şunu vurdum vurdum bunları, tamam bunları indirdim. Bunları indirdim. Gelen polisler var hala. Tamam hemen gidelim tekrardan. Hemen gidelim. Aa metro yolu falan var mı acaba? Metro yolunda kesinlikle kaçarız ha. Yolumuzun üzerinde metro yolu yok ki. Aha bir tane daha FBI arabası. Sakin. Bizi yakalayamazsınız. Bizi yakalayamazsınız. Aa burada kurtuluruz ha. Bak burası inşaat. Vallahi burada kurtuluruz. Tamam bu inşaatta gireceğim şimdi arkadaşlar. Boş, boş, boş verin Wilson'ın evini. Çocuklar gelin gelin. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Herkes takip etsin. Herkes takip etsin beni. Şuraya bir tane bomba attım. Buradan kimse gelemez. Gel bakayım. Bir tane daha attım. Yola atıyorum, yola atıyorum. Aa bizimkilere patlıyor galiba. <laughs> Tamam. Burada bizi bulamazlar. Burada saklanabiliriz. Burada saklanabiliriz. Güzel. Güzel mekan. Güzel mekan. Beğendim. Beğendim burayı. Gayet güzel. Şuradan da döndük mü? Burada bizi bulamazlar. Burada kesinlikle bizi bulamazlar. Oh be. Oh be. Dur bakayım. Şurada aralara maralara saklanalım. Tamam. Burada saklanacağım arkadaşlar. Kurtulmayı bekleyeceğim. Şöyle bekleyelim. Uzun uğraşlar ve bekleyişler sonunda polislerden kurtulmayı başardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chica'yı da kurtardık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.